Ay gözünü yiyeyim gel.
Gel de gel.
İnşallah hanıkına. Oo, cıngı çıkan bunlar.
Yavaş yavaş. Bakalım hele gel hele. Hadi dur çekim yap biraz. Yavaş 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 yavaş. Yavaş.
Ay gözünü yiyeyim gel.
Gel de gel.
Aa şey değil mi? İnşallah sarıldı.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş.
Tomarlı'dan selamlar.
Tomarlı'dan selam.
Nevruzunuz kutlu olsun.
Yukarı marş. Semaverde çay.
Tekerler biraz geri gidecek.
Tomarlı'dan selamlar.
Tomarlı'dan selam.
Nevruzunuz kutlu olsun.
Yukarı marş. Semaverde çay.
Tekerler biraz geri gidecek.
Tomarlı'dan
Evet, Tomarlı köyünden Ferit İlgar. Bugün yirmi bir Mart Nevruz Bayramı. Biz de e, Nevruz Bayramı'nı kutlamak için e, köyümüzün kale dediğimiz Sarı Galaça Çift Taşlar diye adlandırdığımız kalesinde bugün e, Nevruz ateşini yakmak istiyoruz. Nevruz ateşi Türkler için sönmeyen, ilelebet yanacak bir ateştir. Biz de Tomarlı köyünün gençleri olarak burada arkadaşlarla birlikte bir Nevruz ateşi yakıp bunu kutlamak istiyoruz.
Kaç nefes aldın mı?
Yoruldum ya.
Vallahi mı?
Kadir Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, Nevruz için toplandınız.
Evet. Bir nefesimi alayım.
Yol yokuş, yoruldun.
Ya ben devrem nerede?
Çocuklar nasıl gidiyor? Ne yapacaksınız bugün burada?
Hangi sekize?
Yakmayak mı? Yakak mı?
Evet.
Türkler için Nevruz, Türklerin Demir Dağı eriterek Ergano, Ergenekon'dan çıkışını temsil etmektedir.
Lastiğe tök abi lastiğe.
Bu seni geden.
Yanarsan ay sağ ol. Vallahi yanarsan. Biraz sıçrama ya. Ne bileyim ya cüzdanı ya.
Biz mazottur.
Okuyun.
Gelin. Söylesin. Hele böyle gelin. Gelin. Arkama gelin de böyle gelin. Gel böyle gel. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi sevmektir. Büyüklerimi sevmektir. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden. Özümden. Çok sevmektir. Çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Değil de o ağacı buraya vermem.
Çay hazırdı mı?
Çay çay.
Şey
Yok yok sadece uçmasın diye.
Ulan gel benimle. Yanır ya. Aslan yanır.
Selamünaleyküm. Hayırlı Nevruzlar.
Çatma kurban olayım. Şehrin en azı
Köprünün başlarında akar melen ele ele, sen melen ben de gelir. Köprünün başlarında akar melen ele ele, sen melen ben de gelir. O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? Yayla yaylaya bakar, yayla suyu su akar. Yayla yaylaya bakar, yayla suyu düz akar. Yayla yaylaya bakar, yayla suyu yan akar. Yayla yaylaya bakar, yayla suyu yan akar. Köprünün başlarında akar melen ele ele, sen melen ben de gelir. Köprünün başlarında akar melen ele ele, sen melen ben de gelir. Akar. Güzel kızlar dururken çirkinlere kim bakar? Güzel kızlar dururken çirkinlere kim bakar? Değiştir. Güzel kızlar dururken çirkinlere kim bakar? Güzel kızlar dururken çirkinlere kim bakar? Değiştir.
Tamam, buradan biraz şey dağılacak arkadaşlar.
Ya buna bak.
Herkese dağıtın. Bu taraftan gel biraz, tam biraz. Biraz böyle.
Ha, fıstık dükkanda kalacak.
O zehirleyecek.
Ne zehirleyecek?
Onda çay demlese zehirleyecek. Nereye zehir?
Yaşlar, gelin buraya. Gelin buraya, gelin. Hadi hadi. Bayramınız kutlu olsun hadi.
Nevruz bayramınız kutlu olsun çocuklar hepimizin. Allah bolluk bereketlik versin inşallah.
Nevruz bayramınız kutlu olsun. Gelin buraya. gelin, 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 gelin.
Evet, Bedir Bey.
Alo.
Nevruz bayramımızı kutluyoruz şu anda.
Alo.
Köyün gençlerle birlikte bolluk bereketli inşallah olur.
İyi akşamlar, iyi bayramlar. Nasılsın?
Böyle çıktık işte, şenli şey yaptık. Sağ olun. Siz de geldiniz, şerefli olun.
Güzel oldu.
Sağ ol. Yeter. Dur, tamam dur, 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 yaşlara, dur.
O tarafa da da.
Abi bir senden sonra görüşelim. Bir sonra Süleyman abi.
Biraz dağıttın mı?
Selam, sağ ol, teşekkür ederim.
Öncelikle e, tüm e, Türkiye'mizin, dünyamızın Nevruz Bayramı kutlu olsun. E, ve bereketli, bol, huzurlu olsun. Ve bu hastalık bir an önce çıksın, herkes normal hayata dönsün, rahat olsun. İşte işlerinde, güçlerinde şu anda böyle bir ne kadar buraya toplansa da biraz kısıtlı e, mesafe olarak işte ufak da olsa bir eğlence yapıyoruz. Nevruz'u kutluyoruz. Buradan da biz Tomarlı köyünden gurbette olan köylülerimize, akrabalarımıza, tüm sevenlerimize selam sevgi gönderiyoruz. Herkese hayırlı Nevruzlar diyoruz. Kazançları bol, bereketli, huzurlu olsun diyoruz.
Ben de bu e, bahar bayramımızı e, tüm Müslüman alemine, Türkiye'ye, özellikle askerlerimize dua olarak gönderiyorum.
Bir tane de çikolata alın, bir tane de çikolata alın.
Evet, yoğun bir kış geçirdiniz aylardır değil mi?
Yusuf sen
Gel ne yapıyorsun?
Yusuf sen sen ben ne?
Hadi bir konuşma yap.
Evet, yoğun bir kış geçti değil mi? Evet abi. Aylardır bahar geliyor.
Çevir çevir çevir. Alo. Haydi. Sırasından onu dendir. Val Vallahi.
Taştı.
Hayır bir onu yatırmadı bize.
Kaç atla.
O teli alın.
Peş peşe de. Nerede?
Ha tehlikeli ha. Ulan çarp.
Hayatım kalsın gelin.
Deli.
Haydi.
İşin cıcığı burada. Oo, yüzü baba. Miro. Miraç.
Hayat düşse nasıl tiyden çıktı?
Kaç kaç oradan kaç.
yediden yetmişe varacak.
Aha lastik geldi. Ola gidin Ələddin əmcinin lastikləri oğurlayın. Elə doldurup ki lastiği komple Ələddin abi içeri doldurup.
Hoppa indi görüm.
Var eleti atın içine.
Hele maça bak.
Ha deli, at soya at çeksin.
Bedim işte sıra. Yola kızını alacağım.
Tam erkekte gelmiş gene çekiyor.
Kenarda mı? Ola ola şey da Survivor'da lastiği üst geldiler durmadan.
Aya kaç tane geldi?
Ulan bunlar bizim lastiğe. Mustafa bizim lastiği mi getirdi?
Bir tık daha indi.
Vallahi bunlar benim.
Gel ay Murat abi.
Vallahi bunlar benim lastiğe. Mustafa hardan aldın? Ay halal. Faruk'un ocağını battılar.
Ulan kaç. Haydi.
Gel gel gel.
Ola bu bunu biraz yatır Tevfik.
Hayat görünmüyor, çarpışarık.
Ola yatır bunu.
Gelmese.
Yatır yat. Ha tamam. Geri gelir.
Gel soyundu.
Ay bu yüzden hoppanaydı. Murat açtı.
He he Murat. Tekine doğru hoppan.
Çekiştirip durma beni.
Yer kaç, yer kaç orada.
Tamam deli daha kızını alamaz. Deli daha kızdı. Sabaha kadar hoppanar bu ataş sönene kadar.
Bir lastik daha koy, verin.
Ha, laylonlu bir parkuru yakıp rezil olacaksın. He, sağ ol.
Yoruldun da.
Gençler bak bak. Hop hop hop.
Sen de hoppanı.
Gel dayı gel.
Bu tepesi de yarim hani.
Hani bu tepe bollu tepe neni de yarim neni. Çıktım su serpe serpe eski de yarim hani.
Dediler yar uyumuş neni de yarim neni. Dediler yar uyumuş neni de yarim hani.
Dediler yar uyumuş neni de yarim neni. Dediler yar uyumuş neni de yarim hani.
Uyattım öpe öpe neni de yarim neni. Uyattım öpe öpe de yarim hani.
Huy ettim öpe öpe neni de yarim neni. Huy ettim öpe öpe eski de yarim hani.
Rim çözüldü bağla sevdiğim bağla. Söyle.
Potin bağı çözüldü, bağla sevdim bağla. Potin bağı çözüldü, bağla sevdim bağla.
Ben askere gidiyorum ağla sevdiğim ağla. Ben askere gidiyorum ağla sevdiğim ağla.
Ben askere gidiyorum, ağla sevdim ağla. Ben askere gidiyorum, ağla sevdim ağla.
Harmandan gel harmandan kız kaçalım ormandan. Harmandan gel harmandan kız kaçalım ormandan.
Harmandan gel harmandan, kız kaçalım ormandan. Harmandan gel harmandan, kız kaçalım ormandan.
Sevdanı çeke çeke ben kesildim dermandan. Sevdanı çeke çeke ben kesildim dermandan.
Sevdanı çeke çeke ben kesildim dermandan.
Ya işte hemen hemen hemen.
Sevdanı çeke çeke ben kesildim dermandan.
Yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı?
O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı?
Yayla yaylaya bakar, yayla suyu yan akar. Yayla yaylaya bakar, yayla suyu yan akar.
Yayla yaylaya bakar, yayla suyu yan akar. Yayla yaylaya bakar, yayla suyu yan akar.
Güzeller durur iken çirkine kim bakar? Güzeller durur iken çirkine kim bakar?
Güzeller dururken çirkine kim bakar? Güzeller dururken çirkine kim bakar?
Nefesi topla. Topla. Orada bir havuz oldu. Abi gelsene ya. Ayrılan bir tevir eter, eşinden ayrılan bir tevir eter. Dalgalan dalgalan daldan aşağı, dalgalan dalgalan daldan aşağı. Çıkın.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, böksüz başımdan vurmayın beni. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, böksüz başımdan vurmayın beni.
Bir, iki, üç.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ben duymuyorum ki. Gözünü gider kayda atarım hadi ki.
Hadi.
Telefon böyle telefon telefon gençler. Bak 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 gel dur orada dur. Dur dur. Durun orada siz durun.
Şey, şeyler patlıyor ha.
Tarafa çevir.
Tomarlı köyünden Türkiye'ye selam olsun. Nevruz bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun asker. İzleyenlere çok teşekkür ederiz. Helal olsun dayı oğlu, Ekan dayı.
Bir, iki, üç. Tomarlı köyünden Türkiye'ye selam olsun. Nevruz bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun asker.